Odayı süslemek için erken değil mi? Yılbaşına epey var. Aa, yoksa bu yılda iskonto mu yapıldı?
Bu bir tür alarm Cansu.
Vay be, şeytanın aklına gelmez. Patentini alsak köşeyi döneriz ha. Bir de şirket kurarız. Çanlar kimin için çalıyor limited. Evinize Noel Baba'dan başka kimse girmesin. Nının. Ay, amma gereksiz konuşuyorum be.
Sürgü tamam bacılar, bir bakın.
Ay, alarmı kapa da biz yokken ortalığı ayağa kaldırmasın.
Mıy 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 mıy.
Oğlum Vahit, Türkiye'nin sayılı zenginliğinden biri olmak üzeresin. Ne hissediyorum bakalım? E işte, para mühim değil, mühim olan insan. Yapma Vahit, İnsanlık para yüzünden mahvoluyor. Ama paran yoksa da kimse seni insan yerine koymaz. Orası öyle de. Herkes ben gibi kafasını kullanamaz ki. Ah evet oğlum Vahit, sen zengin olmayı hak ettin. Güle güle harca. Beni mahcup ediyorsunuz. Teşekkür ediyorum.
Hırsız bunu zor açar. <laughs> Çünkü ben bile...
Niye açılmıyor be?
Abu! Ben bile açamıyorum Armağan.
He? Test edilip onaylandı, sürgü işe yarıyor.
Niye? Aç şu kapıyı.
Sürgü sıkıştı Vahit amca. Bekle.
30 saniye sonra içeri giremezsem 30 saniyede hepinizin içi dışına çıkar, ona göre.
Ay sor bakalım oralarda birinde fazla koçbaşı var mıymış Vahit amca?
30 puanlık baraj sorusunu soruyorum. Hazır mısınız? Nedir bu maskaralık? İçlerinde en dahi sen olduğuna göre dahiyane bir cevap verirsin herhal.
Hırsız. Sürgü. Kapı. Sıkışık.
Cevap dahiyane. Fakat anlayacak dahi ne diye.
Dün buralarda 5 eve hırsız girmiş Vahit amca.
Biz de bunu duyunca
Abartalım dedik.
Kapıya sürgü takıldı.
Her yana tuzak kuruldu.
Ayten'le Rüya şimdiden saklandı.
Kısacası hırsıza hazırız.
Gidin işinize bir. Zeliha'yla dura dura siz de bir tuhaf oldunuz. Hırsızmış, tuzakmış, alarmmış. Beş eve hırsız girdiyse aman ayıp olur, hatırları kalmasın diyerekten ille bize de girecek değil ya. Altıncı evi yetiştiremediği için uykuları da kaçmıyor herhal. O küpünü doldurmuştur. Hem hırsız da kilidi olmaz. İsterseniz evin önüne hendek kazın. Karınca yolundan sürünerek gene girer. Kafaya takmasın bir kere. Sürgümüş, tuzakmış. Yok bir de eve mayın döşeseydiniz bari. Kuş beyinliler. Girerse girsin be. Ne alacak sanki bizim evden? Trilyonluk hazinemiz mi var? Var. <laughs>
Emmi, yengem arıyor.
Selva, İbi bir kuşum. Sağ salim vardın çok şükür. Kadir'im ne yapıyor? Ha, ablanla oynuyor. Söyle fazla oynamasın. Ablan sakattır, çabuk bozulur. Ha, değil mi Zülüha? <laughs> Ha, torunum dedesini sordu mu? Sormadı mı? Ablan olacak o. Fırsat bırakmamıştır ki. Bana bak. Benim hakkımda çocuğu doldurmasın o timsahtan bozma kadın. Nasıl haksızlık ediyorum? Ablan ne yapmış? Kadir'in oyuncak ayısına Vahit ismini mi takmış? Niye? Vahit'i boğmaca oynuyorlar ne demek bir?
Yemeğe ineceğim mi emmi?
Ben de seninle gelseydim keşke Zülüha.
Yemek yemek.
Bu kadın 3 günde çocuğu doldurur da çocuk beni gulyabani gibi görmeye başlar vallahi. Heh. Hem ben seni çok özledim alıcı ceylanım. Niye kapatıyorsun? Ne? Ablanla Kadir Vahit'in göbeğini mi oyuyorlar?
Yemeğe ineceğim mi dediydim ya.
Yok. Ben senin beynine ineyim duyarım.